Şunu özellikle ifade etmek istiyorum ki bizim altmış yıllık hayalimiz gerçekleşti. Üzülerek e, söylüyorum, kesinlikle reddediyoruz. Şu an Sayın Cumhurbaşkanımızın karşısında rakip yok. Hikayeyi güzel yazdılar. yirmi yıllık bir iktidarımız var. Her gün artan bir ivmeyle yükselemezsiniz. Bir, bir, bir saniye bir şey düşünüyorum da.
Tamam. Vekilim hazırsanız başlayalım.
Tabii ki hazırız. Her zaman için hazırız. Durmak yok, yola devam.
Koza yirmi dört nokta com'un On The Record programının bu haftaki konuğu AK Parti Bursa Milletvekili Atilla Ödünç olacak. Genel gündemi konuşacağız kendisiyle. Ben soracağım, kendisi cevaplayacak diyelim ve hemen sorularımıza başlayalım. Dilerseniz hayli gergin, tartışmalı ve kavgalı geçen meclisteki iki bin yirmi üç yılı bütçe görüşmelerinden başlayalım. Malum kamuoyuna yansıyan genel görüntü sanki bakanlık bütçelerinin değil de böyle siyasi partilerin birbirleriyle olan polemiklerinin ve çekişmelerinin yaşandığı bir buluşma gibiydi. Nasıl okuyorsunuz bu yaşananları?
Öncelikle AK Parti Genel Başkanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti hükümetleri olarak yirmi birinci bütçemizi hazırladık ve bununla birlikte belki daha da önemli olan bir nokta Cumhuriyetimizin ve ülkemizin yüzüncü yılının bütçesini hazırlamanın haklı bir gururunu seksen beş milyon milletimizin tamamı olarak yaşamaktayız. Bu hepimiz için önem arz eden bir durumdur. Tabii iki bin yirmi üç bütçesine baktığınız zaman bütçe milletimizin tüm fertlerini kapsayan, yani şöyle ifade edebiliriz. Çiftçimizden memurumuza, e, sağlık personellerimizden polisimize, e, emeklimizden e, çalışanımıza kadar seksen beş milyonun refahı için, e, daha güzel günlerde yaşaması için e, sarf edilen e, projelerin bir emeği olarak bu bütçe e, oluşturulduğundan dolayı bütçemizin öncelikle e, milletimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Tabii ki iki bin yirmi üç bütçesinde de daha öncesinde olduğu gibi seksen bir ilimize e, yapmış olduğumuz projeleri ve icraatları e, daha da geliştirerek Cumhuriyet'in yüzüncü yılında e, gerçekleştirmek maksadıyla Cumhur İttifakı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde canla başla çalışacağız inşallah.
Şunu da soracağım. Malum bu görüşmelerde Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın İYİ Parti Milletvekiline attığı yumruk da çok konuşuldu meclis görüşmelerinde. Bu olay grubunuzda nasıl yorumlandı peki?
Tabii bütçe görüşmeleri genel itibariyle on iki on dört gün süren ve cumartesi pazar günü dahi olan çalışmalardır. Yılın Aralık ayında başlayıp devam eden. Tabii bütçenin ikinci gününde Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesini görüştüğümüz esnada İYİ Partili bir milletvekili kürsüde konuşmasını yaparken orada biraz ortam hararetlendi. Yani şöyle ifade edeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ben bu son dört buçuk yılda yaşadığımız tecrübeleri varsayarak söylüyorum. Genelde konuşan bir milletvekiline laf atmak ve sataşmak e, adettendir ve bundan dolayı da böyle ufak tefek e, sözlü sataşmalar olur. Ama o gün maalesef belki muhalefetin de kendi üzerindeki bir gerginlikten dolayı özellikle AK Parti e, grubumuza karşı sataşmayı da e, aşarak hakaretvari söylemler cereyan etti. Tabii böyle bir ortamda e, doğal olarak hepimiz insanız. Etten kemikten yaratılmış insanlarız. Bizim milletvekillerimiz de o arbede içerisinde işte e, Bursa milletvekili arkadaşımız Zafer Bey de maalesef arzu etmediğimiz bir şekilde orada bir fiziki bir temasta bulundu. Tabii ortam karışınca o e, yoğunluk içerisinde çok da tasvip edilmeyen görüntüler e, gerçekleşti. Tabii biz olay sonunda AK Parti grubumuzun yöneticileri İYİ Partili milletvekilini hastanede ziyaret ettiler ve geçmiş olsun dileklerimizi ilettiler. Ama şunu özellikle ifade etmek istiyorum ki bu olayın mağduru sadece İYİ Parti milletvekili değil. Çünkü biz e, olay sonunda, sonucunda milletvekili arkadaşımız Zafer Bey'i de aradık. Geçmiş olsun dileklerimizi e, ona da ilettik. Tabii e, o da bu arbede içerisinde e, o da hafif yaralar almış. E, o da e, doktor kontrolüyle birlikte o da bir rapor e, aldı ve e, normal şartlarda Türkiye Büyük Millet Meclisi bu tür olaylara karışan milletvekillerine e, bir ceza uyguluyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na iki birleşim katılmama cezası verildi. Ama milletvekilimizin sağlık raporundan dolayı bütçe görüşmelerinin tamamına katılmadı. E, Katılamadı. Yani katılmadı demeyelim, katılamadı bu sebeplerden dolayı. Ama yine tekrarında e, söylüyoruz. Parlamento adı üzerinde konuşma yapılan yer. E, Burada her türlü konuşma, sataşma olabilir ama bu tür e, fiziki ve şiddet içeren olayları e, tabii bir daha olmamasını temenni ediyoruz.
Türkiye'nin yerli otomobili tam altmış bir yıl aradan sonra ikinci kez meclis bahçesine getirildi. Sizin de bu aracı test etme imkanınız oldu. Bu tarihi döneme tanıklık eden bir parlamenter olarak neler söylemek istersiniz?
Bütçe görüşmeleri esnasında Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank aslında çok güzel bir sürpriz yaparak bütçe görüşmelerine TOGG aracının direksiyonda geldi. Tabii o gün gün içerisinde saat on birde görüşmeler başlıyordu. Ben on buçukta e, haber kanallarından Sayın Varank'ın TOGG ile bir konvoy eşliğinde meclise geldiğini gördük. Çok mutlu olduk. Tabii bu aracı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şeref kapısının önüne park etti. Ve orada çok kıymetli milletvekillerimiz ve meclis personelimiz bu güzel anı ölümsüzleştirmek için orada öğlen saatlerinden başlayıp gecenin geç saatlerine kadar orada bir fotoğraf kuyruğu oluştu. Tabii ülkemizin milli ve yerli ilk elektrikli otomobili olmasındaki emeklerinden dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a, bu otomobil üssünün üretiminde katkıları olan e, Baba Yiğit firma yetkililerimize, C E O'muz Sayın Gürcan Karakaş'a ve TOGG Gemlik kampüsünde görev yapan işçisinden mühendisine kadar tüm e, personellerimize biz gönülden teşekkür ediyoruz. Onlara minnettarız. Çünkü bizim altmış yıllık hayalimiz gerçekleşti. Ve bunun gerçekleştirilmesinde onların da emekleri vardı. Tabii e, siz de takdir edersiniz. E, muhalefet e, araba nerede dediler, fabrika nerede dediler, bu arabayı yapamazsınız dediler ama e, çok şükür e, fabrikada kuruldu. E, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki yılında Bursa ilimizin Gemlik ilçesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle açılan fabrika. Buna e, antiparantez şunu da söylüyorum. Burası sadece bir otomobil fabrikası değil. Burası dört tekerlekli akıllı cihazların üretildiği bir Gemlik TOGG kampüsü olarak da ifade edilecektir ileriki günlerde de. Ve burada iki bin otuz yılına kadar bir milyon aracı inşallah e, üretimini tamamlayacağız. İşte yılda yüz yetmiş beş bin araç üretimi e, hedeflenmektedir. E, belki de Cumhuriyet'in yüzüncü yılında iki bin yirmi üçte aziz milletimize verilebilecek en önemli, en kıymetli armağanlardan da biridir. Onun için TOGG öncelikle Gemliğimize, Bursa'mıza, ülkemize hayırlı olsun. Tabii renkleri çok önemli. TOGG'un e, Renkleri Anadolu'nun güzelliklerinden geldi. Başta e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da test ettiği Anadolu kırmızısı. E, ikinci rengimiz Gemlik'e has olan e, Gemlik yeşili ve mavisi. E, üçüncüsü e, Oltu siyahı. Dördüncüsü Kula e, grisi. E, beşincisi Kapadokya beji ve altıncısı da e, Pamukkale e, beyazı olarak iki bin yirmi üçün e, ilk çeyreğinde yollarımızı süsleyecektir.
AK Parti'nin önerisiyle Uludağ kurulmak istenen alan başkanlığına çevreci örgütler ve muhalefet partileri talan başkanlığı sıfatı vererek karşı çıkıyorlar. Bu başkanlık kurulursa Uludağ ve Bursa'ya nasıl bir faydası olacak acaba?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geçtiğimiz haftalarda Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda Bursa Milletvekili olarak bizlerin de ilk imzacıları olduğu kanun teklifimiz komisyonda görüşülmeye başlandı. Ee, öncelikle Uludağ yüzyıllardan beri e, bitki örtüsüyle, e, içerisinde barındırdığı canlılarla, doğasıyla, turizmiyle, spor alanlarıyla hem günübirlik hem de genel itibariyle turistik tesisleriyle birlikte sadece Bursa'da değil, Türkiye'de değil, dünyada eşsiz ve nadide destinasyonlardan biridir. Fakat Uludağ'ın genelinde benim hem bir sivil bir vatandaş olarak hem milletvekili olarak hem de iki dönem Büyükşehir'de belediye meclis üyeliği, başkan vekili ve imar komisyon başkanlığı yaptığım dönemlerde bize gelen, karşılaştığımız pek çok sorun oluyordu. Tabii bu sorunların başında e, Uludağ'daki ulaşım sorunu, otopark sorunu, oradaki e, tesislerdeki işleyişin düzenlenmesiyle ilgili problemler. Tabii bu problemleri çözme noktasına gayret ediyoruz. Gerek e, Bursa Büyükşehir Belediye'miz, gerek Osman Gazi İlçe Belediye'miz, gerekse e, valiliğimiz koordinasyonundaki ilgili e, kurumlar e, bunları e, çözme noktasında çok büyük çaba sarf ediyoruz. Fakat verdiğimiz emeğin karşılığını alamıyorduk. Ve burada e, bir Uludağ Alan Başkanlığı'nın kurulması her şeyden e, öncesi Uludağ ve Bursalılar için büyük bir nimettir. Ve biz bu kanun çalışmasını hazırlamadan önce başta Bursa'daki yerel dinamiklerle, devamında Ankara'da bakanlarımızla, ilgili bürokratlarla defalarca toplantılar yaptık. Bunun tartışmasını yaptık. Ve şu cümlemi lütfen çok önem arz ederek ifade etmek istiyorum. Bir mühendis olarak biz bu çalışmayı yaparak kullanım ve koruma dengesini gözeterek bu kanun çalışması yapıldı.
Yani muhalefet milletvekillerinin ve e, muhalefetle ilgili e, yapılan konuşmalarda hep şu cümleyi duyuyoruz ve bunu ben üzülerek e, söylüyorum. İşte burada bir Uludağ'da yağma ve talan sözlerini ifade ettiler ve burada sizin huzurunuzda tekrar ifade ediyorum. Bu e, cümleleri kesinlikle reddediyoruz. Bunlara katılmak mümkün değil. E, Uludağ daha yaşanabilir, daha korunabilir, dengeli bir şekilde e, geliştirilebilir bir noktaya getirmek maksadıyla çalışmalarımız yapılıyor ve komisyon toplantımıza e, turizmcilerden, yine çevre derneğinden, yine barolardan gelen katılımcılar katıldılar. Onların da fikirleri alındı. İnşallah önümüzdeki günlerde bu e, Uludağ Alan Başkanlığı'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülerek, oylanarak e, hayata geçmesi için e, biz de e, başta Bursa Milletvekili olarak çaba sarf edeceğiz.
Şunu da sormak istiyorum. Ö S Y M'nin on sekiz Haziran'a sınav koyması seçimlerin erkene alınacağı yorumlarını beraberinde getirdi. Malum Ramazan ayı da yirmi üç Mart'ta başlayıp yirmi bir Nisan'da sona erecek. Acaba seçim takviminde nasıl bir tarih ve değişiklik bekleniyor?
Yani şu an e, bugün bu saate, bu dakikaya kadar ne Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde ne de Ankara gündeminde iki bin yirmi üç yılında yapılacak seçimlerle ilgili net bir karar alınmış değil. Fakat biz Cumhur İttifakı olarak seçimler sanki yarın olacakmış gibi hazır ve nazırız. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çalışıyoruz. Teşkilatlarımız çalışıyor. Ee, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çalışıyor. Meclis çalışıyor. Onun için bizim e, seçimin tarihi şu anki e, gözüken konjektüre göre iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında da olur, Mayıs ayında da olur. Yani bu e, ta ki Yüksek Seçim Kurulu bu kararı aldığında o e, karar doğrultusunda biz de e, çalışmalarımızı daha da hızlandıracağız. E, tabii seçim e, tarihi önemli ama şu an Sayın Cumhurbaşkanımızın karşısında rakip yok. Herhalde e, rakipsiz bir şekilde e, tek lider olarak e, seçime girecek diye e, biz e, düşünüyoruz. Tabii şu da önemli. E, birkaç gün evvelinde e, AK Parti sözcümüz bir e, toplantı esnasında ben de düşünüyorum dedi. Herhalde karşı ittifak Cumhurbaşkanı adayını dedi e, Temmuz veya Ağustos ayı içerisinde açıklar. E, bunu da bir latife olarak e, belirtelim.
Gerçi her seçim önemlidir fakat iki bin yirmi üç seçimlerinin pek çok açıdan farklı yönleri var. Altılı masa etrafında partilerin birleşmesini ve yeniden güçlendirilmiş adı altında parlamenter sisteme geçmek istemelerini nasıl değerlendiriyorsunuz acaba?
Çok güzel bir cümle kurdunuz. Her seçim çok önemli. Ben iki bin üç yılında AK Parti'de İl Gençlik Kolları'nda göreve başladıktan sonra e, istisnasız tüm seçimlerde e, aktif olarak görev aldım. iki bin iki seçimlerinde işte askere gittiğim esnaya denk geldi. Onda e, bulunamamıştım. Tabii her seçim çok önemli. Cumhurbaşkanımızın e, Cumhurbaşkanı olarak e, seçilebileceği iki bin yirmi üç seçimleri son seçim olarak e, gözüktüğünden dolayı ve e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında görev yapacak olması sebebiyle bizleri e, apayrı bir heyecanlandırıyor tabii ki. AK Parti kurulduğu günden itibaren siz de takdir edersiniz, girdiği tüm genel seçimleri, tüm yerel seçimleri, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini, referandumları, anayasa değişiklikleriyle ilgili seçimleri istisnasız birinci parti olarak kazandı. Ondan dolayı da bizim bu seçimlere bakış açımız, milletin önüne sandığı getirilmesinden ve neticesinde de teveccüh görmekten dolayı milletimize her zaman için şükranlarımızı arz ediyoruz. Tabii karşı tarafa bakıyoruz. Karşı tarafta işte altılı masa diye tabir edilen, birbirine benzemeyen, farklı görüş ve düşüncelere sahip olan şu an için altı genel başkan görüyoruz ama diğer taraftan da bakıldığında işte bu altılı masanın sağında, solunda veya masanın altında birkaç tane daha farklı güçler olabileceğini e, duyumlarını alıyoruz. E, tabii bunlar e, hoş şeyler değil. E, yani bizim Cumhurbaşkanımız şu an aktif görevde ve kaç yıl öncesinde e, adaylığıyla ilgili e, hiçbir endişeye mahal verilmeden bunlar açıklandı. Fakat şu an iki bin yirmi üç yılına e, sayılı günler kala baktığımız zaman altılı masanın e, daha adayı belli değil. İşte ben de yakından takip etmiyorum ama medyadan duyduğum kadarıyla sekiz tane toplantı yapmışlar bunlar. Neredeyse işte e, ayda birkaç sefer bir genel başkanın evinde ya da genel merkezde böyle bir e, yemekli toplantı yapılıyor. Yemekler yeniyor, fotoğraflar çekiliyor. Tabii siz de özellikle basın çok yakından takip ediyor ki bir şeyler alabilmek için ama her seferinde e, yemek yedik, konuştuk, dağıldık. Tabii bu muhalefet için çok da herhalde güzel bir durum değil. Hani biz e, dışarıdan bunu çok hoş tasvip etmiyoruz, görmüyoruz ve onların e, belki de bir hedefleri var kafalarında. İşte tekrar e, parlamenter sisteme dönmek. Hani niye dönmek isterler?
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile ilgili ülkenin tüm organlarında gerekli düzenlemeler yapıldı. Şu an bir işleyiş var. Bunu tekrar geriye döndürmek, tekrar eskiye dönmek. Yani bu e, herhalde e, milletimizin nezdinde de çok hoş karşılanmayacağını düşünüyorum. Biz e, yolumuzda, izimizde devam edeceğiz.
Şunu da özellikle sormak istiyorum size. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkındaki mahkeme kararı iktidara yakın bazı yorumcular tarafından da yanlış bulundu. Bu yönde partinizle ilgilendiren çeşitli komplo teorileri de dolaşıyor. Kararı ve beraberindeki öngörünüzü anlatır mısınız lütfen?
Tabii bu son günlerde Ekrem İmamoğlu'nun yargılanması neticesinde alınan karar üzerinden bir komplo teorileri oluşturulmaya gayret ediliyor. Ve buradan bir mağduriyet hikayesi yazılmaya çalışılıyor ve bu yazıldı. Bu hikayeyi güzel yazdılar. Bu hikayedeki oyuncular da güzel oynuyorlar. Yani siz de izlemişsinizdir. Bütün milletimiz şahit oldu. Sayın İmamoğlu ve Sayın Akşener'in kararı beklerken ki o heyecanları, he- heyecanlı anları ve o karar açıklandığında, onlara o haber geldiğinde birbirleriyle bakışmaları, böyle karşılıklı gidip kucaklaşmaları, ne kadar üzüldüklerini biz oradan anladık. Yani normal şartlarda siyasetçi demeyeceğim, bir insan bir yargılama neticesinde kendisi hakkında olumsuz bir karar çıktığında doğal olarak, insani olarak biz buna üzülürüz. Fakat onlar üzülmek bir yana neredeyse bayram havasında kutladılar. Şöyle de bir söz vardır, siz de bilirsiniz. Eğer bir olay olduysa faili aramak için çok uzaklara gitmeye gerek yok. Yani fail o, o olay e, anındadır. Yani bunu baktığınızda bu olayın kime yaradığı ya da kimin işine geldiğini e, oradaki görüntüler e, çok yakinen bize e, anlatıyor. Mağduriyet derken yani burada Sayın İmamoğlu kendisini e, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile kıyaslarcasına böyle bir hikaye oluşturmaya çalışıyorlar. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı esnasında okuduğu bir şiirden dolayı cezaevine gönderildi ve burada bir mağduriyet vardı. Ama bakıyoruz Sayın İmamoğlu'nun hikayesine, orada ise Yüksek Seçim Kurulu üyelerine karşı bir hakaretten dolayı. Yani hakaretten mağduriyet doğmaz. Bunu milletimiz en iyi şekilde bilecektir ve e, bu da e, birkaç gün içerisinde herhalde e, unutulacaktır diye düşünüyorum.
Anketlere yansıdığı kadarıyla ne Cumhur İttifakı ne de Millet İttifakı yüzde elliyi ve artı biri bulamıyor. H D P kilit parti görünüyor. Bu yüksek oran bu kez partileri ve liderlerini de biraz zorlayacak gibi görünüyor. Yorumunuz ne olur acaba?
Tabii yüzde elli artı bir partilerin de birbirleriyle ittifak yapmasının önünü açtı. iki bin on sekiz seçimlerinde AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı çatısı altında bir ittifak gerçekleştirdiler. Tabii karşı tarafta da karşı ittifak olarak bir Millet İttifakı oluştu. Tabii buradaki amacımız yüzde elli artı bire ulaşmak. Bunu da biz iktidarız. İktidar olarak nasıl buna ulaşabiliriz? Yaptığımız hizmetlerdeki kaliteyi daha da arttırarak, seksen beş milyona hitap ederek ve bununla ilgili de özellikle yaz aylarından sonra buradaki projelerde çok ciddi ivmelenmeleri hep birlikte hissediyoruz. Özellikle Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın ve TOKİ'nin yürüttüğü İlk Evim, İlk İş Yerim projesiyle birlikte ilk defa ev sahibi olacak olan gençlerimize, yeni evli çiftlerimize, gazi, şehit ve engelli ailelerine böyle bir proje gerçekleştirecek. Bu vatandaşımız tarafından çok yoğun bir şekilde rağbet edildi. sekiz milyon üzerinde bir talep gördü ve bunların işte yaklaşık beş milyon civarında kura neticesinde hak sahiplerini bulacaklar ve bununla beraber yine işte yılın son günleri itibariyle hem yapılan kanunlarla birlikte, hem vergi düzenlemeleriyle birlikte, hem asgari ücretle birlikte vatandaşımızın daha rahat nefes alabilmesi, daha iyi imkanlara kavuşabilmesiyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor ve bu yapılan olumlu çalışmalar da doğal olarak e, anketlere yansıyor. Genel merkezimiz tarafından e, defaatle bu anketler yapılıyor ve bu anketlerdeki yükselişimizi de e, bizzat görüyoruz. Ha, diğer tarafta biraz evvel size aktardığım gibi e, altılı masanın içinde olmayıp da kenarından köşesinden e, buna dahil olmak isteyen fakat bunu bir şekilde vatandaşa e, izah edemedikleri bir H D P söz konusu. Ha, H D P'nin nasıl e, hareket edeceği o onların bileceği iş ama biz AK Parti olarak kurulduğumuz günden itibaren seksen beş milyon hitap ederek Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Boşnağıyla yedi bölgeye seksen bir vilayetimizde boy gösterebilen bir partiyiz. Hiçbir şekilde e, etnik milliyetçilik e, yapmayan bir e, partiyiz. Bundan dolayı bizim e, Kürt vatandaşımız da, Türk vatandaşımız da, tüm e, vatandaşlarımız, e, aziz milletimiz e, bu konuda gerçeği görecektir ve bundan dolayı da biz Cumhur İttifakı olarak yüzde elli artı bire ilk seçimde ulaşacağımıza inanıyoruz. Millet İttifakı'nın farklı farklı B, C, D, E senaryoları olabilir ama bizim tek senaryomuz var. Onda ilk Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçiminde hem Sayın Cumhurbaşkanımızı yeniden Cumhurbaşkanı seçmek hem de mecliste çoğunluğu sağlamak.
Ve mutfağa gelelim hemen. Malum bir de vatandaşın tenceresini, yani yüksek enflasyonist ortamı sormak istiyorum size. Pahalılık, paranın alım gücünün düşmesi ve beraberindeki tepkileri iktidar olarak nasıl okuyorsunuz? Keza bir ışık da şu an için görünmüyor gibi fiyatlarda ve etiketler sürekli değişiyor çünkü. Bunu nasıl aktarmak, okumak gerekiyor acaba?
yirmi yıllık bir iktidarımız var. Şunu şöyle düşünmek gerekir. yirmi yıllık iktidarın yirmi yılında da her gün artan bir ivmeyle yükselemezsiniz. Çok yüksek noktalarda olduğunuz gibi bazen bu durağanlaşabilir, bazen çok az da bir miktar yavaşlayabilir. Yani bunu hepimizin bildiği gibi pandemi döneminde sadece Bursa'da değil, sadece Türkiye'de değil, dünyada ekonomik şartlar, dengeler değişti. Ve bu esnada yaklaşık üç yıldan beri ekonomik anlamda bir problem yaşıyoruz. Bunu hep beraber hissediyoruz. Yani bunu yok demek, inkar etmek çok da doğru bir anlayış değil. Yaklaşım da olmaz ama e, özellikle e, Ağustos, Eylül aylarından itibaren gerek ekonomikte alınan tedbirlerle birlikte o e, döviz kurlarındaki e, artış, faizlerdeki artış e, dengelenmiş e, bir noktaya doğru e, ilerlemekte. İnşallah e, şunu da söylemeden edemeyeceğim. E, Bakın, enflasyon bir günde, üç günde, üç ayda yükselmedi. Ya da bu döviz kurlarındaki artış e, birkaç günde, birkaç ayda yükselmediği gibi bunların da yavaşlaması ve geriye dönmesi hemen birkaç gün, birkaç ay içerisinde gerçekleşmeyecektir. Ama alınan önlemler neticesinde yılbaşından itibaren Ocak, Şubat, Mart aylarında öncelikle enflasyon hızındaki düşüş ve bununla birlikteki fiyat artışındaki yavaşlama ve düşmeyle birlikte vatandaşımıza o özlediği ve hak ettiği ekonomik düzeye geleceğine inanıyorum.